Ligi'nin ikinci haftasında Real Madrid fırtınası esti. Deplasmanda Kairat Almaty karşısına çıkan Eflatun Beyazlılar sahadan tam beş sıfırlık net bir galibiyetle ayrıldı. Goller Kylian Mbappe'den hat-trick, Camavinga ve Diaz'dan geldi. Ama maçın öne çıkan isimleri sadece onlar değildi. Milli yıldızımız Arda Güler yaptığı asistle bir kez daha sahneye çıktı ve sezonun onuncu skor katkısını vermeyi başardı. Maçın oyuncusu seçilen Kylian Mbappe ise karşılaşma sonrası Arda Güler hakkında dikkat çeken sözler söyledi. Arda Güler'le çok iyi bir ilişkimiz var. O inanılmaz bir yetenek. Şu anda çok iyi oynuyor ve aramızda olduğu için mutluyuz. Teknik direktör Xabi Alonso da Arda'yı on numara pozisyonunda kullanmasının planlı bir tercih olduğunu belirtti ve şöyle dedi. Arda'nın yeteneğini en iyi göstereceği yer on numara. Orada daha çok gol pozisyonu yaratıyor. Bu sezon Real Madrid formasıyla on beş maça çıkan Arda Güler dört gol, altı asistle toplam on kez skor katkısı verdi. Her geçen gün daha fazla sorumluluk alan genç yıldız artık sadece Türkiye'nin değil, Real Madrid'in de en önemli kozlarından biri haline geliyor.